Uçan araba insanoğlunun hayali. Gerçekleşti de. Peki ya uçan ev? Norveç'te bir şirket şehirlerdeki yer problemini çözmek için ilginç bir projeye imza attı. Zeppelin teknolojisiyle uçan binalar tasarladı.
Uçtu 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 uçtu.
Uçan, uçan <laughs> bina yani düşünmesi bile çok şey.
Uçan bina nasıl olur ki?
Norveçliler havada sabit duran uçan evler inşa etmeyi planlıyor. Haberi duyan şaşkınlığını gizleyemiyor.
Uçan bina.
Bir şey diyemiyorum.
Havada duruyor. Yıkıldı mı ben nasıl yapacağım geriye?
Yüksek tepelerde yaparlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar.
Belki de kuracaklar. Yüksek yüksek tepelere uçan evler, uçan binalar kuracaklar. Peki bunlar nasıl olacak? Bir hayal edin desem. Bir hayal edin efendim.
Hayal ettim ama ne hayal ettim yani? Uçan bina.
Doğalüstü güç lazım ona.
Aslında tam olarak öyle değil. Bu binalar havada asılı bir şekilde duracak. Zeppelin teknolojisi kullanılacak ve helyum gazı kullanılarak binalar havada durabilecek.
Yaparlar abi onlar.
Onlar Norveçli.
Çok büyük hayal ya. Rabbim bunu müsaade eder mi bilmem ama biraz zor ya. Düşünemiyorum.
Sizlere cennet şelalelerinden kart atarım.
Bina yapamaz, yapamaz, taşıyamaz. Yani ne kadar Zeppelin'e o şeyi koysa, o gazı koysa yine olmaz.
Olmaz, olmaz. İmkansız, mümkün değil.
Efendim ya olursa?
Bey, olursa, sağ dediğin zaman duracaksın. Olursa.
Norveç'te gerçekleştirilmesi planlanan projeyi özetleyecek olursak şehir merkezlerinde havada asılı bir şekilde duran binaları göreceğiz. Bu binalar helyum gazıyla dolu olup sabit yapılarla bağlantılı olacaklar. Bu binalara merdiven yardımıyla çıkılacak.
Bana mantıklı geliyor. Hani kim düşünmüşse iyi düşünmüş. Bence çok güzel bir şey. Gerçek olması. O kadar bir ağırlığı kaldırabiliyor mu ki ya bu helyum gazı?
Yani
Bence kaldırır. Zeppelин'de olur da ya düşünsene kaç tonluk bir binadan bahsediyorsunuz.
Vallahi havada duracaksa isterdim ama nasıl inip çıkacağım?
Merdiven yardımıyla.
Merdiveni nereye dayayacağız?
Merdiveni de diğer binalara.
Allah Allah.
Norveçliler uçan evleri özellikle gökdelen gibi yüksek binalar arasına inşa etmeyi planlıyor. Projenin gerçekleşmesi inşaat sektörünü geleceğe taşıyacak.
Mümkün, yapabilirler.
Olabilir, neden olmasın ya?
Hayal ettiğiniz her şey gerçekleşir.
Dünyanın öbür ucundan insan konuşacak. Burada biz izleyeceğiz canlı canlı diye. Mümkün değil diyorduk. Nasıl oluyor dünyanın öbür ucunda konuşuluyor? Bu olduğu için her mümkün oluyor.
Mümkün olabilir de olmayabilir de.
Olmaz diye iddia etmem ama çok zor ya.
Yapsınlar görelim. <laughs> En azından deprem olduğu zaman havada olacağız yani.
Projenin gerçekleşmesiyle birlikte inşaat sektörü bambaşka bir boyut kazanacak. Belki de yakın bir gelecekte binalar aynı bu şekilde havada asılı kalacak. Uçan binalar gerçek olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.